Ben Fatma'yı falan görmeye gitmedim o gece memur bey. O zamanlar biz Fatma ile görüşmüyorduk bile. Bunların hepsi yalan, hepsi iftira. Mahmut'un ölümüyle benim bir alakam yok.
O gece neredeydin peki? Seni gören biri oldu mu?
Yok. O gece ben tek başımaydım. Bir tepede iki tek attım, ondan sonra da eve geçtim.
Nasıl inanacağız sana? Yanında kimse yokmuş.
Vallahi bilmiyorum. Ben masumum memur bey.
Tamam git ama Ürgüp'ten ayrılma. Soruşturma devam ediyor. Çağırdığımızda tekrar geleceksin.
Tamam.
Sürekli senin söylediklerini düşünüyorum Hasibe teyze. Gerçekten İlyas beni sevmiyor mu acaba? Ya iyi de öyle olsa neden benimle evlenmek istesin ki? Uf, hiçbir şey anlamıyorum.
Kocasızım diye ne zamandır peşimde dolanıyordu. Ama ben olmaz dedim. Anam, sen beni biliyorsun. Ahmet'im öldüğünden beri bir erkeğe selam bile vermedim. O gece evin önüne gelmiş. Çöp dökmeye gidince geliverdi yanıma.
Mahmut, sizi görüp de mi düştü yoksa?
Yok anam. Cemal'ı tersleyip evine yolladım. Babamın düştüğünü göreydim. Durur muydum hiç? Olur mu öyle şey?
Hasibe teyze sen beni dinliyor musun?
Ne? Yo, dinliyorum yavrum. Ee, İlyas diyordun.
Evet. Hı. Aklım çok karışık benim. Gerçekten İlyas'tan boşansam mı acaba? Yani beni sevmeyen biriyle yapamam ki.
Eğer ben yanarsam sen de yanarsın. Akıllı ol.
Ne konuşuyorsunuz?
Ya çok geçmiş olsun diyorum Hasibe teyze. Yani büyük...
Sen mi öldürdün kocamı? O gece Fatma'yla seni Mahmut Kordi'de kavgaya mı tutuştunuz? Sen mi bir şey yaptın söyle iblis!
Ya dur bir üstüme sıçrama ya Allah Allah. Ben bir şey yapmadım. Mahmut amcayı görmedim bile ya.
Kalk doğruyu diyeceğim bana. O bir şey yapmadı. Babam gelmeden gittiydi o. Babama bir şey yapsa ben hiç durur muyum ana? Ana. Ana kurbanın olayım, doğruyu söylüyor. İnanmıyor musun sen bana? Madem yalan söyledim, öleyim ben, öleyim, öleyim.
Fatma. Yapma kızım.
Babam bildim ben onu.
Biliyorum annem. O da seni evladı bildi. İnanıyorum ben sana kızım.
Suçlu olmayaydı kaçmalara kalkmazdı bu. Vallahi da billahi da bunlar yaptı.
Hasibe teyze sen beni dinlemiyorsun.
Dinliyorum kızım. Dinliyorum. Sevda ya. Benim başıma feci bir ağrı girdi yavrum. Ben az yatıp dinleneyim he mi?
Tamam.
Sonra ben bir ara uğrarım sana konuşuruz olur mu anne?
Olur.
Hadi bakalım.
Hadi annem utandı, sakladı, söyleyemedi diyelim. Sen nasıl söylemezsin böyle bir şey yenge?
Ya ben Fikri'den hiç şüphelenmedim ki ne? Anam sus deyince de sustum işte.
Siz böyle yaparak belki de babamın katilini sakladınız.
Ya yok, o yapmamıştır kız.
Nereden biliyorsun? Sen eve girdiğinde hala bahçedeymiş. Yenge, annemin anlattıkları doğru değil mi?
Öyle tabii, doğru. Da ne bileyim, konduramıyorum ben Fikri'ye. Yani iyi bir insan o.
Ben artık bu hayatta herkesten her şeyi beklerim. Dünya iyisi Ali bile abimi öldürdüğüne göre.
Aa. Ay, Hasibe o gece gelen Fikri'ydi mi demiş? Ay aman Allah'ım. Ayol iftira atmışlar adama. E ne olur atmışlarsa? İyi fikir. Yok canım sende.
İyi de Fikri'nin üstüne atarlarsa Fikri'yi hapse atarlar. Cemal'ım kurtulur. E bir masum yanar. Üf, yanarsa yansın. O kadarına da uğraşacak halim yok Allah aşkına. Ay günah ayol. Ay boş geç be Refika. Sen mi düşüneceksin?